O P G T'mize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yanımda abim var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk be ya ya.
O zaman arkadaşlar uçakta görüşürüz. Gördüğünüz gibi şu anda uçaktayız.
Aşağı direkt hemen izni verdik. Hemen gidiyoruz.
Dikkat dikkat.
Hemen iniyoruz.
Mücahit at.
Ben mi indiriyorum?
Hayır. Bir numara. Sen bir numara mısın?
Ben takibe bırakıyorum. Benim ganimet kutum vardı Allah'tan orada.
Ben de. Yemin et.
Sandığım var vallaha. Siz toplayın, ben şuradan hemen ga- ganimet sandığımı açacağım. Konuşamadım böyle.
Aslanım.
Allah güzel ya.
As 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 as.
Vallahi sen topla. Şuradan silahımı alayım da ne olur ne olmaz.
Bir sonrakinde ben bir sonrakinde şu kayıt şeyi sağdaydı, bu sefer sola koy.
Ya
Solda olsun.
vallahi M P kırk güzel kalsın da şimdi ben oradan bir ganimet sandığımı da açayım da ondan silah alayım dedim.
Pompalı ne ya? Pompalı ne? Bir oto bir pompa.
Babam zengin olmaya gidiyor. İnşallah şöyle ya güzel bir silah gelir bana ya. Ya vallahi çok istiyorum. Şöyle ben Groza G S efsane bırak.
Groza gelmesin.
Ya ben şöyle sağlam güzel silah istiyorum. Çünkü böyle kalitesiz silahları sevmiyorum.
Bir tane
Aç. Of ya, ya Groza geldi güzel.
yemin et.
M on dört geldi. Buradan da M on dördü de alalım. Güzel. R. Tamamdır Groza.
Tabancam var. Bir tane atmıştık.
Valla benim tamam tabancalarım hazır. Ben şimdi mermi toparlayacağım. Silah milah her şey hazır benim. Allah Allah. Adam mı var?
Hayır. Canım istedi diye sıktım.
Niye sıkıyorsun? Zeblin geliyor.
Ziblin. Ziblin mi? Ziblin mi?
Aha adam şurada, ben indireceğim tepeden.
Hani hani hani. Nerede lan? Ananı.
Eyvallah iyi ki.
<laughs> Vay ya. Koş bas gaza aşkım bas gaza. Kış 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 kış. Kış kış kış. Arkadaşlar normalde biz takım girdik ama takımdan bir kişi.
Üç kişi bir kişi geldi o kadar. Vallahi bilmiyorum bakalım ne olacak ne bitecek Burak.
Abi motor eskiden bir kişilik diye şimdi iki kişilik.
Daha iyi.
Adam.
Nerede?
Ananı avradını, bu ne? Sen düşürdün değil mi?
Evet aha. Çok düz aldım ha adama.
Canını götürdüm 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 götürdüm.
Headshot attım lan adama.
Canını götürdükten sonra onu da ben de yaparım, Allah Allah.
Allah'ımıza şükür. Bakayım daha var mı? Buralarda yok. Gelsene buralara.
Nerelere?
Oğlum ben bir tane kitim var.
Neredesin? Benim de.
Gel hadi beraber takılalım. Ben de Groza var, ben seni korurum.
Ulan sen kimi koruyorsun?
Gel yanıma gel.
Gerçek hayatta da bir motora hevesim var, oyunda da.
Nerede ehliyetim var lan, yalancı.
Hevesim var, hevesim.
He.
Ama çalıştırmaz. Üf, arka kaldırdım. Videodan izlersin.
Allah bu videoyu biraz çatışmalı, çatışmalı geçecek.
Bip bip.
Yok. Kit topla kit. Geçen bölümü iyi hatırlayanlar vardır. Kaç kere maşallah kit bastık da bastık. Bastık da bastık.
Pıstık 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 pıstık.
Eyvallah.
Abi bak, arkama böyle oturacaksın. Videoda izleyeceksin.
Tamam sus sus. Biraz şey yap da. Kit mi topla, ben üç tane oldu benim. Çantam kaç? V S S var yani hatırlamıyorum.
İki. Ha, V S S. Nerede?
Şurada. Kop iki x olsa güzel olurdu.
Bende iki x'lik var.
Alana
Seviye üç çanta.
seviye iki var bende.
Senin gözünü satayım. Burada seviye üç çanta varmış.
Hayır ya.
Vallahi. Benim gözlerim şahin gibi.
Belli.
Gel arkama bin.
Bana ne? Adam var.
Nerede?
Kaçma lan. Kaç kill?
Sıfır.
üç de bende.
Ama sen benim kilimi çaldın.
Ne yapalım? Ne varmış lan adamda?
Hiçbir şey.
Vallahi üç kill bende var. Killi olmayan düşünsün. Kardeş kitleri topla bırak, bak lazım oluyor bizim.
Üç tane var zaten benim.
dört de bende var. Bir tane de aldım ben. beş tane yeter. Bana
Free Fire'a yeni bir silah gelmiş. X M sekiz M bir tane keskin nişancı. Abi ben şimdi Ferrari'mi almaya gidiyorum, haberin olsun.
Allah bana ne?
Ferrari.
Kilin yok konuşuyorsun lan burada.
Bir önceki videoda kimin yok kimin var olduğunu gördün.
Kaç kill vardı lan önceki bölümde?
Benim beş.
dört müydü, öyle bir şey vardı bende ha?
Senin üç. üç.
üç mü vardı bilmiyorum, tam hatırlamıyorum.
Selamun aleyküm. Selam bebek.
Gel aha adam gördüm.
O benim, o benim, o benim, o benim, o benim.
yirmi dört yirmi dört alıyorsun.
Adam kaçıyor anasını.
Kaçtı adam. Scope yok ki, scope olsa.
Var si. Bende var ama işe yaramıyor.
Ne? Kaç x sende? iki x lazım bana.
dört x ama silahta takılı.
Ya.
Şey, keskin nişancı silahı var ya, o.
Ya. Ya bana scope lazım.
V S S.
Aa, gel ben o adamı indireceğim alana. O herhalde şey olmuş, bug'a girmiş. Şuradaki mantarı da yiyelim.
O adam herhalde şey olmuş. O alana o tarafta zaten. Ya bizim adam belki alır onu.
Adam burada değil.
Yok yok, o direkt şu aşağı tarafa doğru gitti o. Ya bana iki x scope lazım ya. Çok sıkıntı.
Bende iki x'li silah vardı.
Ben
E burada bir tane adam leşi var.
yok ya, o değil ya. Diğeri kaçtı gitti. Onu bulabilirsem tamam.
Ha şu ileride de var bir tane.
Ne? Bana iki x scope lazım. Alan geliyor.
iki x'li aman.
O adam elbet yerden çıkar ya. O buralarda buralarda bir yerde olması lazım.
Aa, çok buralarda.
Ya adam bu tarafa doğru kaçtı çünkü. Anladın mı?
Ama tetti zaten.
Neyse hadi gidelim alana ya. O gelir. Şurada aha aha geldi.
O benim.
Namussuz. Nerede o? Gel indir. Allah canım ya.
Lan tek.
Tekli oynuyormuş demedim mi daha demin buradaydı o. Ne var?
Sıkar.
Bana iki x scope lazım ya. Ben bir bulamadım.
Yanlışlıkla sıktım.
Ay hadi gel gidelim de şuradaki şeyde bekleyelim. Belki adam adam bir şeyler gelir de pusuya yatalım.
Doğru.
Şurada mantar ye çünkü çok lazım oluyor mantar. Vallahi hayat kurtarıyor mantar. Bak iki tane var. Birini ben yiyeyim, diğerini sen ye. Uzaktakini ben gidiyorum.
Hayır ben.
İlk git hadi. Drop düştü yakınlara. Çünkü mantar gerçekten çok hayat kurtarıyor, yiyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu mantar seviye dört komple hiç E P'yi dolduruyor.
Adam var.
O benim. Ananı avradını.
dört kill. Dördüncüyü de aldım. İnşallah scope vardır.
Benim bir tane.
Adamın canı yoktu.
Scope varsa ben direkt alacağım, haberin olsun.
Ya iki x lazım bana scope ya. Allah Allah ya. Tava alalım. Yok ya. Ulan bugün ne oğlum, kimse de iki x yok ya.
Yo, bende dört x'li silah var.
Ya dört x diyor hala bana oğlum, bana iki x lazım. Ben dört x'i kullanamıyorum zaten. Bana iki x lazım. Ya kimse de yok bugün ya.
Abim genellikle yakın mesafeli silahlara takıyor.
Burada şey var.
Şey iki x'i.
Ya ben dört x kullanırım çünkü dört x nasılsa bana çok şey geliyor.
Takılabilenlere. Bayağı yakınlaştırıyor değil mi?
Aynen. Uzaktan daha iyi, daha iyi sıkıyorum ben. O yüzden.
Danga ananı yanlışlıkla sıktım.
Bakalım kaç kişi kaldı? Daha üçümüz duruyoruz değil mi?
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi silahımı?
Aa, bizim gerizekalı düştü. Nerede o düştü?
İşte gör.
Mal ya. Nereye gitmiş o ya?
Abi görüyor musun silahımı?
Mal bak nereye gitmiş Allah'ına.
Silahımı görüyor musun? Silahımı silahımı. Arkana dön.
Gördüm. Nereye gitmiş baksana Allah'ına nereye gitmiş.
Yo buradan bak bak buradan bak. Benden bak.
Gördüm gördüm. Hadi gel gidelim. Allah'ına gideceğiz.
Şekil.
Allah'ına gidelim.
Manyak ya. Oraya gidilir mi? Ayrılma.
Kim?
Ya adam adam gömme öldü ya. Bir numara öldü.
Ulan bir numara sen bizi nereye atladın?
Gitme oğlum, uzaklaşma bak ta nereye gitmiş bak bak.
Ta
Şey Clock Tower'ın oraya alt tarafına gitmiş.
Clock Tower'da iyi oynayan adamlar var ya ama bizden iyi oynayamazlar.
Allah'ım ya. Ya hayır hayır o değil, motorla gidiyor ya hemen takır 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 indiriyorlar.
Motor değil.
Geçin.
Araba.
Gelsene sen de. Allah'ım yarabbim.
Ya motora bin de en azından şey yaparız, hızlı gideriz.
Ya motorla hemen şey olmuyor. Ben bekle şurada şeylerimi yenileyeceğim. Burada aha kar doksan sekiz var, bırak burada gel.
Yemin et.
Vallahi kar doksan sekiz.
Basıyorum, bas gaza, bas gaza.
Çabuk bırak.
Ne çabuk zaten adam şey bizde bir tane ölü var.
Olsun, biri gelir alır falan.
Hadi be.
Bunu biri atmış çok belli. O ha bu şeymiş tamam. A K M A K falan var. Bırak şu kar doksan sekizin gücünü göster. Kendi gücünü göster.
Benim adım Kar, soyadım doksan sekiz. Oldu.
Ya bana iki x olaydı var ya, efsaneydi var ya, bırak.
Kaç tane kitim var?
beş.
on dört.
on dört taneyi ne yapacaksın?
Kullanacağım.
Allah'ım yarabbim sanki şey açıyor. Eczane açıyorsun.
Evet.
Gel gel şuradan şeyin içine doğru gidelim.
Yanıma gelsene, adam var.
Yalana.
Korkuyorum valla.
Neredesin?
Arkada.
Bekle.
Sana doğru geliyor.
Sık.
Sana sıkıyor. Ulan sen kimin abisine sıkıyorsun lan? Sen kimin abisine sıkıyorsun?
Aldım onu, aldım. Groza'yla.
Tabii Groza var.
Allah'ım atayım mı sana? Ayıp ettim. Şunu yine geçen bölümde de adam sanmıştı sana. Gel aşağı inelim aşağıya. Ya bırak şu motoru. Şu an çok ses çıkıyor. Sesi çekileri de avlarım onları ya. Gerçekten bak çok ses çıkıyor. Bırak.
Ama bırakın kendiliğinden indi.
Vallahi gerçekten çok ses çıkarıyor. Sevmiyorum ben. Şey yaparken aha al.
Al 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 al.
Nerede?
O benim, o benim, o benim, o benim.
Al al al. Adamsın. Git bak. Kaç kill?
İki.
dört. Al.
Ay iki x var bak, iki x. Almadım.
Ha var mı? Geliyor. Nerede?
Burada.
iki x bana efsane. Çok lazım ya bana. Lan çık da alayım lan. Alayım lan çık. Aha gitti. Ha. Tamam.
Ha.
Eyvallah. Allah alan geliyor. Koş lan.
Aa.
Koş koş koş.
Benim için sıkıntı olmaz. Ananı avradını.
Ya, telif melif gelir lan, konuşma.
Ananı avradını.
Hemen şuradan şey yapalım.
Aa araba.
Ya araba marabaya bırak ya.
Ferrari. La Ferrari.
Buradan şey yaparsak olur.
Dı, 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 dı.
Şimdi beş kill bende var. iki de sende var.
İki kill de bende var.
yedi. Şurada kalmış dört kişi.
Ee, yani bir takım gibi bir şey.
İnşallah öyle bir takım olmasın ya. İstemiyorum öyle.
Bir önceki videodaki gibi.
Ayrı ayrı olsa daha iyi.
Ha burada bir birisi ölmüş.
Bırak şunu şey yeleğini şey var.
Ha, yükseltebiliyorsun.
Ben dört benim seviye. Yeleğim.
Üç oldu.
Aa şu dropta kesin birileri vardır Burak. Burak düzgün oyna şu oyununu.
Düzgün oynuyorum.
Bak o drop'a... Aha adam var, adam var, adam var, çök. Adamı gördüm. İki kişiler.
Gel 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 buraya, gel buraya, gel buraya.
Birini aldım ben resmen. Aldım ben birini. Burak onu öldür kar doksan sekizde.
Fatih be.
Hey hey. Aa, birini aldım ben.
Birisi arabanın orada.
Diğerini de bayağı sıktım. Diğerini de aldım.
Drop'a gidiyor, drop'a gidiyor.
Burak öldür onu. Düştü diğeri. Burak diğeri düştü, onu indir.
O arkadaşına gidiyor.
O iki, onu da aldım. yedi kill. Son.
Adam var, adam var, adam var.
İndir. Son şey.
Son iki kişi.
İki kişi. O biri zaten oradaydı. Arabayı patlattım ben. Saklan.
Ben ağacın arkasındayım. Adam kesin evin içine girdi, haberin olsun.
Kesin.
Ben drop'a doğru gidiyorum.
Bekle, adam arka taraftan çıktı. Burak arka tarafta adam geziniyor.
Evet, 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 evet.
Burak
Arkada adam var, arkada adam var, arkada adam var.
indir.
Evet.
O biri kaçtı ya. Üf, e, o evin arkasında.
Abi burada adam var.
İndir.
Canımı görmüyor musun? Görmüyor musun?
Kaçıyor namussuz.
Beni öldürecek. Koş buraya, koş, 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 koş.
Dur onu indirmem lazım ama.
Abi orada tam ağacın arkasında. Ben canını bayağı indirdim.
Ona indirdim. Burak gel gel gel, kaldırayım seni. Düşme sakın, düşme Burak, sakın düşme. Lütfen.
Düştüm zaten.
Sakın ölme, sakın ölme. Uf, canım yok ya, gel ya şunu indir şu şerefsizi ya. Bayağı canım gitti ya. Son bir kişi yok, kaç kişi? Aynen son bir kişi, o şerefsiz o aşağı tarafta. Onu da indirdik mi tamamdır Burak, maç bizde. Kitini bas, bol kit bas. Uf, son o bir tane vardı, o adamı indirdim bay. Bir tanesi kaçıp kaçıp geldi. O indi o hayvanı da bize sıkanı. Alan geliyor Burak. İndirdin mi? O hayvan son bir tane hayvan vardı. O nereye? Aha aha aşağıda aşağıda gördüm.
Anan.
Nerede?
Yok. Değilmiş. Şu evin orada olması lazım o. Aha gördüm, şu aşağıda şey var, bir tane motor dük şey dükkanı gibi bir şey var. Bak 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 bak. Hemen şu karşı.
Kaç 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 kaç.
Aha gördüm. Şeyin içinde dolaşıyor bak.
Ha gördüm gördüm garaj.
Burak. Aynı anda saldırıyoruz adama.
Adam saklandı, adam saklandı, adam saklandı, adam saklandı.
Şu duvarın arkasına saklan sen de.
Ananı avradını. M P beş var adamda.
Nerede adam?
Hemen bak şurada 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 şurada.
Bunun içinde.
Hemen yandı, sık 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 sık.
Eyvallah.
Yes!
Yes yes yes. Yes.
Let's go!
dokuz ki dokuz dokuz. Yes be. Ya gel Burak, kaldırayım seni.
Help me!
Gel gel gel.
Help me!
Kaç ki?
Psikolata iki.
Screenshot almayı unutma.
Tamam.
Vallahi bu maç güzel oldu. Çok çekişmeli oldu bence.
Şöyle bir alalım.
Vallahi güzel oldu ya bu maç. Kaç kill Burak?
İki dedik ya.
dokuzda bende. dokuz, on, on bir. on bir. Güzel, on dört kill almışız.
Abi bir önceki video acaba kaç şeydi? Kaç dakikaydı?
Kaç dakika? on beş. on beş.
Bu on yedi.
Kaç? Tamam, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istek at atmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Hı hı.
Yorumları da yazın.
Benimkisi Burak Ba otuz yok yirmi dokuz, şimdi söyleyeceğim. Ekrana ikimizinkisini de yazar mıyız abi?
Yazarız. Niye yazmıyoruz? Benimki Burak Ba otuz beş on beş X. Vallahi winner winner chicken dinner aldık ya.
Yo benim.
Neyse arkadaşlar.
Fikir fikir chicken ticker. Ben bir şunları alayım. Hadi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.